Garip.
Hep böyle kalmasını istesem ayıp etmiş olur muyum?
Ya pek de ayıp etmiş olmazsın. Öyle kalsın ya.
Evet ya.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Sağ olun hocam.
Oturun lütfen. Sizin sınıfın karnelerini, takdir ve teşekkür belgelerini dağıtma şerefi bende. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız hocam.
Siz yerlerinizden kalkmayın. Ben sıralarınıza dağıtacağım.
Vallahi hocam karneyi bilmem de parti için hazırım akşam.
Tamam ama önce karneler.
Tamam.
Bence sen kesin takdir aldın.
Ay evet, takdir almışım.
Bir tane de sen versene ya. Bana verdiğin o güzel pozlar için seni takdir ediyorum. Belgesi olsun adı da. Ha?
Ne bu? Espri falan mı?
Ne oldu Asiye Hanım? Hoşunuza gitmedi mi?
Oğlum hiçbir dersten çakmamışım da takdiri bulamadım.
Öp hocanın elini bakayım.
Takdir. Almasan şaşardım zaten.
Teşekkür almışım ben de.
Yani vallahi ben ne takdir ne teşekkür hiçbir şey almamışım. Öyle düz. Ama bir şey olmaz ya, idare eder.
Ben de aynı durumdayım. Aslında ben takdir alırdım da. Malum. Kafamı meşgul edenler oldu da biraz bu dönem.
Ha, onun da suçlusu benim yani.
Habire üzdün beni. Ben derslerime odaklanamadım. Yalan mı?
Benim de kimya not ortalamamı düşürmüş ya.
Kimya. Bir de kimya. Zayıf mı var?
Zayıf yok tatlım da. Bir teşekkür etmeyi unutmuşlar ama.
Wonderful'um, sen ne aldın takdir? Sen zaten benim takdirimi aldın da okul ne vermiş onu merak ettim.
Vallahi okul bana teşekkür etmeyi uygun bulmuş. Ben de çok bozmak istemiyorum.
Koca yürekli sevgilim benim. Görüyorsun değil mi?
Kaan, sen ne aldın?
Takdir.
Aferin sana. Her konuda muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
Genel olarak sınıfın durumu gayet iyi. Tebrik ederim.
Rica ederiz hocam.
Bugün erken paydos çıkabilirsiniz. Hepinize iyi tatiller.
Madem erken çıkıyoruz, bir şeyler mi yapsak birlikte?
Çok isterdim ama annem rahatsız ya, onun yerine bir işe gitmem lazım. Patronuyla öyle konuştuk.
Anladım.
O zaman ben bırakayım gideceğin yere kadar.
Yok ya, ben giderim kendim. Hem akşam partide beraberiz. Orada takılırız.
Bak şimdiden dans sözü alıyorum, o zaman bozmak yok.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Bak sonra mekanı beğenmedim, şarkıyı beğenmedim. Yok efendim o oldu bu oldu yok. Söz.
Tamam, söz söz. Bozmayacağım.
Süper. Anlaştık o zaman. Şimdi gönül rahatlığıyla dağılabiliriz.
Gel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.